on beş on altı senedir sedef rahatsızlığım vardı. Kaşıntılar oluyordu. Vücudumda pullanmalar oluyordu. Yaralar oluşuyordu. Bu şekil. Yani şey, yaralar kimde hani mesela küçük kalıyor. Benimki böyle avucumun içi kadar büyüyebiliyordu. Geceleri uyutmuyordu. Sinir, sinir hali oldu. Gece uykusuzluk olunca ertesi günü çok kötü bir şekilde geçiriyorduk. Tıbbi olarak bol bol kortizonlu maddeler kullandık maalesef. O da kullandığımız için e, o zaman yirmi dört yaşındaydım, bir kemik ölçümü yaptılar. E, kemik erimesi çıktı, dişlerimde kırılmalar oldu. Ondan sonra şey, e, derimin inceldiğini gördük. Böyle bıçak yemiş gibi böyle kırmızı kırmızı şekilde e, şeyler çıktı vücudumda, yaralar çıktı, değişik şeyler. Bir sürü bol zarar, başka bir şey değil yani. Şifalı bitkileri iki ay kullandım. Sinirlik hali geçti, kaşıntılarım geçti. E, vücudumdaki yaralarda azalmalar oldu. Kızarıklıklar geçti. Kaşıntı azaldı. Verdiği nemlendirici kremin böyle vücudumu nemli tuttuğunu ve daha az kepeklenme olduğunu gördüm vücudumda. Oğlum Muhammed Güler'de orta kulak iltihabı vardı. Ona bağlı olarak e, duymasında problem oluyordu. E, dışarıdan gelen seslere e, bağırarak karşılık veriyordu. Sürekli hastalanıyordu. Tıbbi olarak e, ilk önce ameliyattan önce antibiyotikler verdiler. Üç sefer kullandılar. Antibiyotikler vücuda cevap vermeyince şey ameliyat ettiler. Kulağına tüp taktılar iki sefer. E, vücudunda kaldığı sürece şey kulağa hava alıyordu. Tüpü çıkardıktan sonra iki üç ay sonra kulağa tekrar ediyordu. Tekrar orta kulakta su çıkıyordu. O su da kulak zarını delerek duymasında problem oluyordu. Tıptan bir fayda göremedik maalesef. Çünkü vücudu devamlı üretiyormuş. Yapılacak hiçbir şey yok. Hatta dedi bu ameliyatı on beş yirmi kere olanlar oluyor dedi. Şifalı bitkileri oğlum üç aydır kullanıyor. Biz kış boyunca kullanmıştık. E, grip olmadı, bir faranjit oluşmadı fazla, vücuduna direnç geldi. Bağırarak konuşuyordu, bağırması azaldı. Hocama teşekkür ederim.